Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Bugün tığ işi yazma modeli gösteriyorum sizlere. Ee, gördüğünüz gibi bu yeşil yazmamın kenarına boncuklu bir model yapacağız bugün. Ee, tek renk yazmalar için bu model çok uygun. Benim e, elimde tek renk yazma olmadığı için çiçekli yazmaya yaptım. Ama e, bu yeşille çok güzel uyum sağladığı için e, bu rengi kullandım. Hemen rengimi de vereyim. Altın Başak yedi yüz kırk yeşil. E, almış olduğum boncuklarımı ipime iğne yardımı ile geçiriyorum arkadaşlar. E, bu boncukları inci boncuk diyerek aldım. Genelde iplerin satıldığı yerde bulabiliyorsunuz boncukları da. E, bugünkü modelimiz bugün başla yarın bitir modeli. Yani hem çok kolay hem de çok şık bir model. Hemen başlayalım isterseniz modelimize. Önce biraz boncuk alarak şöyle elime başlıyorum. Bir tane zincir çekerek başladım. Hemen yazmama geçtim. Ben kenar kısmını zürafa yapmıştım. E, tığ battı yaparsanız da iki zincirle normal bir tığ battı yapın arkadaşlar. Şimdi boncuklarımdan alıyorum. Bir tane boncuğumu aldım. Örümcek çekiyorum burada. Bilmeyen arkadaşlar için şöyle yavaşça yapacağım. Örümceğimi, daha doğrusu ilmeğimi aldım, içinden geçirdim. Daha sonra da boncuğun olduğu ilmeği alıp kapatıyorum. Bir kez başını doladım. Bir, iki tane atlayıp üçüncüye batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çekiyorum. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim ve trabzana kapatıp sık iğnelerle aşağıya doğru iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hemen taban kısmına geri aynı yere battım. Tekrar boncuk aldım. Yine aynı şekilde önce örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi yaparken boncuğumu şöyle tuttum bakın. İçinden geçtim. Boncuğun olduğu ipin içinden geçip kapatıyorum. Yine iki defa başını doladım. Bir, iki atlayıp üçüncüye trabzan yapıyorum.
Şimdi burada arkadaşlar hemen bir tane zincir çektim. Çiçeğimizi yapmaya başladık. Bir tane boncuk alıyorum. Yine bir örümcek yapıyorum. Az önceki kadar büyük olmayacak buradaki örümceklerim. Biraz daha küçük kalacak. Şöyle. Şimdi yeniden bir tane daha boncuk aldım. Yine örümcek çekiyorum. Tam üç tane örümcek yapacağım buraya. Bir tane daha aldım. Bakın az öncekiler kadar büyük değil örümceklerim. Şimdi işimin tersini çevirdim. İşimi şu şekilde alıyorum ve buradaki üç zincir çektiğim yere kapatıyorum. Bir tane zincir çektim ve yine işimin düz kısmına geçtim. Burada hanımlar boncuklar alt kısımda kalacak. Şöyle üstteki iki tanesini kapatıyorum. Boncuklarım içte kalıyor. Üstteki iki tanelerine de zincirlerimi yapacağım. bir, iki, üç tane zincir kapatıyorum bunun içine. bir, iki, üç zincir kapatıyorum. Ve yine bir, iki, üç zincir kapatıyorum. Buraya tam dört tane bu şekilde. Şimdi yeniden üç zincir çekiyorum. Bu defa diğer yuvaya geçiyorum. Diğer yuvaya geçerken de yine zincirle geçmiş oldum. Aynı şekilde bir, iki, üç zincir. Böylece devam ediyorum. Yine içine dört defa batacağım. Üçer zincir çekip bir, iki, üç zincir. Yine battım. Bakalım. Evet, dört oldu. Şimdi yeniden üç zincir çekip en son örümceğimin içine batıyorum. Ve yine burada da üç zincir çekip battım. üç zincir çekip battım. bir, iki, üç zincir çekip battım. üç zincir çekip battım. Evet. Gördüğünüz gibi e, hepsini tamamladım. Şimdi tekrar burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve aşağıdaki trabzana geçiyorum. Evet. İşte bu şekilde. Aşağıya doğru beş tane sık iğne ile iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı zürafanın içine batıyorum.
Şimdi yeniden bir tane boncuk aldım. Örümceğimi yaptım. Bir, iki tane doladım. Bir, iki bırakıp üçüncüye batıyorum ve trabzan yapıyorum. Bakın hanımlar, şu şekilde e, yeniden aynısını yapmaya başladık. Burada yeniden üç zincir çekip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Aynı yere kapatıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Örümcek çekiyorum. İki defa başını dolayıp bir iki tane bırakıp üçüncüye batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çekiyorum. Buradakini başlarken de yine aynı şekilde bir yaptık. İkincide çiçeğimizi yaptık. Devam ederken de yine aynı şekilde yapıyorum. Önce bir tane sık iğne yaptım. Şimdi ikinci sık iğnemdeyim. Burada artık büyük çiçeğime başlayacağım. Hemen boncuğumu alıp küçük bir örümcek çekiyorum. Tekrar boncuğumu alıyorum. Küçük bir örümcek çekiyorum. Tekrar boncuğumu alıyorum. Küçük bir örümcek çekiyorum. üç tane olduğu zaman işimin tersini çevirdim. Bakın şu şekilde boncuklarım altta kalacak şekilde direkt buraya batıyorum. Bir tane zincir çekerek de yine örümceklerimin üst kısmına kapattım. Örümceklerimin boncukları aşağıda kalıyor. Üst kısımlarına da yine e, zincirlerimi yapmaya başlıyorum. Şöyle boncuklarımı biraz geri atayım. üç zincir çektim, kapattım. üç zincir çektim, kapattım. iki oldu. üç, dört. dört tane çitlek yapınca üç zincirimi çekiyorum, diğerine geçiyorum.
Geçişlerde de aynı şekilde e, zincir çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Yine üç zincir kapatıyorum. bir, üç zincir çektim. iki, üç zincir çektim. üç, üç zincir çektim. dört, üç zincir çektim. Şimdi diğerine üç zincir çektim, battım. Evet, yine dört tane yaptıktan sonra beşinci de e, bu defa aşağıya inmiş oluyoruz. Son kez. Evet. Çiçeğimi tamamladım. Şimdi üç tane zincir çekerek aşağıya doğru iniyorum ve burada sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere, yani aşağıya batıyorum. Bir tane boncuk aldık. Örümcek yaptık. İki defa başını dolayarak bir, iki tane bıraktım. Üçüncüye trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Evet, modelimiz ortaya çıktı. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Tek sırada e, hemen biten çok şık bir model oldu hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hem kullanışlı hem şık bir model. Evet, bugün başlayıp yarın bitirebileceğiniz bir model. Herkese kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.